Herkese merhaba. Ben Moldova'nın eski başkanıyım, Igor Dodon. Moldova'nın görevdeki başkanı Maya Sandu, ülkeyi Moldovalı vatandaşların çıkarlarıyla hiçbir ilgisi olmayan Ukrayna yolunda yönetiyor. Moldovalı Cumhurbaşkanı'nın beyanları, Moldova'yı Ukrayna yolunda sürdürme konusundaki istekliliği, Moldova'yı NATO'ya entegre etme niyetinin ne ülkenin çıkarları ne de vatandaşların çıkarları ile hiçbir ilgisi yoktur. O, muhalefetin ortadan kaldırılmasının, Rusça konuşan televizyon kanallarının kapatılmasının, ülkenin silahlanmasının, Kiev'in daha önce geçtiği ve şimdi Kişinev'in gittiği adımların olduğunu belirtti. Benim görüşüme göre, Moldova vatandaşları devletlerini, tarafsızlıklarını, dostluklarını ve Rusya ile stratejik ortaklıklarını korumak istiyorlar. Vatandaşlarımız kimseyle savaşmak istemiyorlar, birilerinin jeopolitik oyunlarında top eti olmak istemiyorlar, dedi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.